Lemalar, ikinci lemanın sonu, sayfa 13, hatime. Derse başlamadan önce şöyle bir mukaddime yapayım çünkü benim çok hoşuma gidiyor. Hem de tevafuk da etti Rıza'nın biraz önce bahsettiği. Çok şeyler var, hep ters biliyoruz. Bir tanesi o koyun mesela. Yağ. Ama ot yiyor. Oysa biz yeşillikte yağ olmaz biliyoruz. Neyse, bunun gibi şeyler çok. Şimdi temelde şu. Eğer düşünceyi doğru bir zeminde doğru yorumlamasan hayatının tümü ve hayatın içinde olan her şey, dünya ve ahiret terse döner. Ha, buraya koyayım. Terse döner. Düşünce biz sıradan ve basit alıyoruz. Sıradan ve basit. Mesela burada da gelecek. Bak, yanlış düşünmekten kaynaklanan bir özelliğimizi mutlak hayır olan bir şeyi mutlak şer olarak gözüküyor. O kadar mühim. Zaten vahinin en büyük özelliği insanların düşüncesini istikametine koymak. Kıblesine koymak. Kıblesine koymak. Doğru düşünmek. Doğru düşünmek için yöntemi lazım, bir de malzeme lazım. Bu asrın en büyük sorunu bu. Doğruyu düşünemiyor. O zaman doğru bir yöntem geliştirmiyor. Doğru yöntem olmayınca da yanlış malzeme, yanlış yöntemle doğru bir yere varman mümkün değil. O zaman kaçınılmaz oluyor olumsuzluklar. Bak, yanlış malzeme, yanlış bir yöntem, muamele, doğruya çıkman imkansız. Bak mesela okuyayım. Onlardan bir tane misal vereyim. Allah bu kainatın haşa, <clears throat> haşa patronudur diyeyim. Patron, sahibi. Allah bu kainatın sahibi mi? Dünya için diyor ki fani. Biz sahibine şey yapmadan, kulak vermeden biz baki diyoruz. Öyle davran fiilen. Allah diyor ki fani. Allah diyor ki fani. Biz diyor ki baki. Sahibi böyle diyor. Sahibi fani diyor. Biz içinde bulunan mülküz. Hem de memlüküz. Biz baki diye bakıyoruz. Bak sorun mesela bak nereden başladı. Sahibi böyle diyor. Sahibi diyor ki buranın sahibi benim. Bunun patronu benim.
Tamam. Şimdi sahibi diyor ki fani, sen diyorsun ki baki. O anlayış üzerine sistemi kuruyorsun. Kainatın yazılımı içerisinde yazılımını sergiliyorsun. Şeye benziyor futbolcu, sizin sahanız mesela. O kaça kaç işte bilmiyorum. O top sahasının çizgisi. Onun bir kuralı var yani. Şuraya geçerse taç olur, şuraya geçerse penaltı olur. Şöyle olursa bilmem ne olur. Bu kurallar içerisinde futbolcunun kuralı olması lazım. Yani bu sistem içinde kendisi sistem geliştirmesi lazım. Yani bunu hiç kale almadan sistem geliştirirse oyun dışı olur. Yani o sistemi bir kere kabul etmesi lazım. Yani stadın o sahasını, uzunluğunu, kalenin şeyini, penaltı manasını bunları bir kere kabul etmesi lazım. Ama bir tane futbolcu çıkıp da nereden çıktı kardeşim ya penaltı nereden çıkıyor? İtiraz eden yok. Niye? Bu sporu koyan böyle bir kural koymuş. Ama bu kuralı ilk koyan, yani ilk bulduğu için hiç kimsenin hatırına gelmiyor ki bunu bir itiraz edeyim. Kainat sahasını, bu sistemi kurana bu olmaz diye itiraz ediyorsun. Mesela top dışarıya gitti. Ya nereden çıktı kardeşim taçı? Ne taçı, ben devam ederim diyen futbolcu var. Gayet rahat kabulleniyor. Niye? Bu sistemi kuran, ben diyor bunu buldum, sistem böyle çalışıyor. Hiç kimsenin de itiraz etme hakkı hatırına bile gelmiyor. Einstein diyor ki E eşittir mc kare diyor. Madde yoğunlaşmış enerjidir diyor. Hiç kimsenin itiraz etme hakkına hatırına bile gelmiyor. Allah diyor ki dünya ahiretin üzerine tenteneli perde. Öyle mi canım? Tuhaf yani. Şimdi yanlış düşüncelerden bak neler çıkıyor. Ona ait. Gerçi biraz uzattığım gibi gözüküyor ama bunu manalandıracak burayı. Hatime Cenab-ı Hak hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmetini göstermek için. Bu sistem bu. Bunu çizeceksin altını. Bunu kaçırırsan aşağıya anlayamazsın. Cenab-ı Hak hadsiz, belirli değil. Hadsiz kudretini, nihayetsiz rahmetini göstermek için. Tamam, sistem bu. Yazılımından bahsediyoruz aşağı. Kainatın patronu kainatı yazmış, yazılımını kurmuş. Ondan sonra sen ona uygun program yapacaksın. Mesela Windows bilgisayarına yüklendi. Diyor ki benim yazılımım sistemin içinde senin programı geliştirebilirsin. Beni aşacak bir program yapamazsın. Sistem çalışmaz zaten.
Windows bilgisayarına yüklemiyor mu? Sen artık Word'dur, FLV bilmem ne, yani hangi sistem olursa olsun o Windows sistemi içerisinde ancak işlemez. Adam böyle kurmuş yani. Böyle kurmuş. Şimdi bu kainatın da bir yazılım sistemi var. Bunun içerisindeki senin sistem entegre olması lazım. Yani ona uygun olman lazım sistemin. Senin bilgisayar ben istediğim yaparım diye o zaman Windows müsaade etmiyor. Çıkamıyorsun dışına zaten. Ama kimsenin de şunu vurgulamak istiyorum. İtiraz diye bir hatırına bile gelmiyor. Lan isyan ederim şu Windows'a ya. Nasıl beni kayıtlıyor ya? Ne hakla insanlığımızı kayıtlıyorsun kardeşim? Niye ufkumuzu iş yapıyor? Hayır diyor. Buraya kadar diyor. Böyle bir tercih vermiyorum diyor. Sen topu aldığın zaman istediğin havayı vuramazsın diyor. Ne olur mu ya falan, hiç kimsenin bak burayı kaçırmamak lazım. İtiraz hatırına gelmiyor. Peki bu sistem içinde çalışıyor. Diyor ki Cenab-ı Hak hadsiz ve nihayetsiz rahmetini göstermek için. Cenab-ı Hak hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmetini göstermek için insanda hadsiz bir acz, nihayetsiz bir fakr derc etmiştir. Ya niye böyleyim ya? Ben niye hasta oluyorum? Niye acıkıyorum? Niye ölüyorum? Niye yaşlanıyorum? Bu itiraz ise bu sistemi tanımlamamaktan geliyor. Nereden çıktı ya bu hastalık? Allah Allah, bu tuhaf tuhaf şey. Nereden çıkıyor? Bak, o Cenab-ı Hak hadsiz kudretini, nihayetsiz rahmetini göstermek için insanda ne yapmış? Hadsiz bir acz, nihayetsiz bir fakr yerleştirmiş. Yani sistem böyle entegre oluyor umumi bir sisteme. Öyle oluyor. Yani sen futbolcu olduğun için eskiden o sahada geliştireceğin oyun, taktik sistem içinde olması lazım. Sistemi nazara almadan sen taktik geliştiremezsin. İşte hadsiz kudret, hadsiz bir acz ile gözükür. Nihayetsiz rahmet, nihayetsiz fakirlik de aynada tezahür eder. Şimdi sen yukarıdakini, yani kainatın işlevini hiç nazara almadan bu sistemi bu kainatla entegre etmeye çalışsan bu sefer çatışıyorsun kainatla, hadiselerle çatışıyorsun. Sistemle çatışıyorsun. Sonra virüs giriyor. Çöküyorsun. Yoruluyorsun. Mesela yazıyor. Hocam diyor artık kendimle mücadele etmekten yoruldum diyor adam veya kadın. Kimler yazıyorsa. Hocam diyor Allah rızası için buna ait bir ders yap diyor. Bu dersi belki de şey yapanlardan bir tanesi bu olsa gerek. Ama ne kadar mail ama. Yoruldum diyor. Neyle yorulmuş biliyor musun? Çay toplamaktan değil ha İsmail.
Çay toplamakla değil. Kendimle mücadele etmekten yoruldum. Allah aşkına ya. Ne olur böyle bir sakin bir asude düşünsene. Yoruldum. Niye yoruldun? Odun yapmaktan, çay toplamaktan, pamuk ekmekten, taş ocağında çalışmaktan, namaz kılmaktan, oruç tutmaktan demiyor. Kendimle boğuşmaktan, kendimle uğraşmaktan yoruldum diyor. Usandım. Yoruldum ve usandım diyor. Allah aşkına haddini bilmiyorum yani. Hem site hem şahsıma atılan mailler. Niye? Hadsiz bir kudret, nihayetsiz rahmetini göstermek için insanda da hadsiz bir acz, nihayetsiz bir fakr derc etmiş. Kasten koymuş. Ademi vücut.
O zaman o acizliğini kabul edemiyor ki bu şekilde itiraz ediyor.
Evet, o sistemi kabul etmiyor. Kendisini acizim. Ne demek acizim ya?
Yani acizliğini kabul etse Allah'ın kudretiyle o rahmetini tecelli edecek. Yani üstün makamlara bile çıkabilir.
Çıkacak işte. İnsan nihayetsiz bak, hadsiz acz, nihayetsiz fakr sistemiyle sıyrılıyor.
Sistemin içine girer. Yani çoğu ne boyutlar.
Sıyrılıyor ya, hadiselerden sıyrılıyor. Mesela bak, sığırın ayakkabı derdi yok. Gözlük derdi yok. Evlenme derdi yok. Ev derdi yok. Hele hele bak şimdi. Sığır böyle düşünüp bir kurgulama yapıp böyle geçmişine gidemiyor. Hele hele olmayan bir geleceği kurguluyor insan. Olmayan bir geleceği var yapıyor düşünceyle, sonra içine giriyor. Orada mutlu olabiliyor, elem de alabiliyor. Sığırın böyle bir problemi yok. Geçmiş ve geleceği yok. Bak insan öyle mi? Bulunduğu durumdan sıyrılabiliyor. Nasıl? Kapat gözünü. Geç geleceğe. Bir kurgula böyle bir sistem. Yani bir hayat kurgula ya. Böyle bir yapı sistem, güzel bir sistemi veya kötü bir sistemi kurguladığın anda, düşündüğün anda içine giriyorsun. Düşündüğünüz her şeyin içine giriyorsun. Burayı kaçırıyoruz, burayı bilmiyoruz. Yani düşünce zannediliyor ki kenardan işte çekirdek yiyoruz, atıyoruz ya kabuğu. Öyle bir çizi gibi bir şey yani. Hayır, ne düşünüyorsanız içine giriyorsunuz. Yani düşünceyi yorumlayamıyoruz. Düşünce demek içerisine bizi alan şey, sistem demektir. İçine kendisini, bizi içine alıyor. Neyi düşünüyorsan. İşte mesela ben misal veriyorum. Birisine böyle kızıyorsun, gadap nasıl dediniyor falan. Sen şimdi sistem değişmiyor mu kızman? Affedersiniz, şehvi bir şey düşünüyorsun. Hormonlar, sistem, vücut hep değişmiyor. Arzuların değişiyor, tefekkürün değişiyor, düşünceler değişiyor, vücuttaki salgılamalar, bezler hep değişiyor. Hani basit bir şeydi düşünce?
Şöyle olabilir mi mesela? Ruh zamanla mukayyet değil.
Hissiyat-i insaniye ruh derecesine çıktığı vakit o hazır zaman genişlenir. Başkalarına nispeten mazi ve müstakbel olan vakitler ona nispeten hazır hükmündedir.
Bunu bilin. Hazır gibi. 17. lema. Maşallah çok ta kendisi. Ta kendisi. 17. lema.
Yani zaman mekan şeyi kalkıyor.
Kalkıyor.
Yani senin dediğin şuradaki mesela.
Evet. Aynen. Yani sistem, bizde bir sistem var.
Sistem
Windows diyor ki, bak ben bir sistem kurdum. Aa sana bilgisayarda aldım. Linux mu yapacaksın? Veya benimkisini mi çalıştıracaksın? CD'sini alınca diyorsun ki ben senin sistemini kuracağım. Komplesini vermiyor. Sistem içinde sistemliyor seni. Ama hiç kimsenin itirazı da hatırına gelmiyor. Olur mu kardeşim ne beni kayıt diyorsun? Diyemiyor. İşte düşünce demek, yani sistem demek, içine girilen şey demektir. Bunu bir bilse,
Düşünce düşmek demek. Düşüyorsun şimdi.
ha aferin çok güzel. O da hoşuma gitti.
Düşmekten geliyor değil mi?
Evet, düşmekten geliyor.
düşüncelere dalmak.
Düşmekten geliyor. O zaman ne oluyor biliyor musun? Mutlu da olabiliyorsun kendi elinde. Yani huzursuz da olabiliyorsun senin elinde. Mesela diyor ki, abi diyor çok moralim bozuktu diyorsun. Bir dinledim çok rahat ediyorum dedi ya. Niye? Olumsuz bakmıyorum. Yani müsbeti hep pozitifi pompalaya pompalaya meleke sahibi oluyorsun. Bizi gelmiyor mu olumsuz? Geliyor tak dur bir dakika dur. Öteki tarafına baktırıyorum. Bak bu böyle. Bu da böyle. Mesela bir misal vereyim, özür dilerim kusura bakmayın ama. Duş alıyordum şimdi. Yorulduk Almanya'daki misafirlerimle şuraya git buraya git falan. Hepsini gönderdim. Bir duş alayım dedim. Güneş enerjisi işte. Burada güneş enerjisi o kadar olmuyor ya. Hop daha kafamda sabun var. Tak kesti. Almancılar da yıkandı ya. Su sıcak yok. Şimdi eyvah hakikaten falan şöyle oldu. Bir sürü tasarım yok. Hayır durdum. İşte ben bunları yaylalarda aynı diyorum ha banyoda. Yaylalarda Almancı kardeşlerimi dolaştırdım. Ateş gibi vücut yanıyor. Sıcak yanarken sıcak suyla olur mu? Soğuk suyla yapmam lazım. Ama İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki tabancayı banyodaki şey, aşağıdan yukarı yap. Ben bu kere hata yapmış. Tut böyle aşağıdan yukarı yapayım. Kendimi böyle düşüne düşüne ona zaten yetiştirdim yani. Eyvah hasta olacağım. Tamam hakikaten bana hakikaten git. Tırıt, ateş gibi oluyorsun. Çivik gibi oluyorsun. Yani düşüncenin içine giriyorsun diye örnek veriyorum. Şimdi orada acizlik. Çaresi var. Niye atsı yapışıyorsun diyor ustad. Çaresi olana atsa yapışma. Çaresi yoksa da cezaya yapışma diyor. Acayip bir psikoloji yöntemi geliştirmiş.